Ama arkadaş ne oluyor ya? Ordu komuta şeyi böyle eller havada Kur'an okunuyor. otuz Ağustos Kur'an-ı Kerim'le kutlanıyor artık. Olmaz bak. Şimdi var böyle bir takım saçma sapan bir de cahil cühela var tabii. Abi niye öyle? Yok öyle bir şey. Ne Kur'an'dan sakınma var, ne Kur'an'ı dinlemekten sakınma var, ne dine karşı olmak var, ne İslam'a karşı olmak, ne peygamber. Bunlar yok. Ama bir devlet düzeni içindeyseniz bunu yapamazsınız. Siz bütün orduyu İslam'ın kılıcı cihat ordusuna çevirdiniz güzel kardeşlerim. Olur mu lan böyle bir şey?
Kim beni anmaktan yüz çevirirse, onun için dar bir geçim vardır. Ve biz onu kıyamet gününde kör olarak haşrederiz. O, ey Rabbim, beni niçin kör olarak haşrettin? Oysa ben gören bir kimseydim der. Allah buyurur, İşte böyledir. Çünkü sana ayetlerimiz geldiği zaman sen onları unutmuştun. Bugün de aynı şekilde sen unutuluyorsun.